Kur'an'dan indirdiğimiz bazı ayetler müminler için şifadır ve rahmettir. Kur'an'da şifa ayetleri nedir? Allah Yüce Kur'an'ında haramlardan, helallerden bahsediyor. Rabbimiz bakınız neden bahsediyor? Kur'an'da Rabbimiz yenilmesi, içilmesi haram olan şeylerden bahsediyor. Kumar oynamanın haramiyetinden bahsediyor. Rabbimiz içki içmenin haramiyetinden bahsediyor. Rabbimiz domuz eti yemenin haramiyetinden bahsediyor. Rabbimiz ölü hayvan eti yemenin haramiyetinden bahsediyor. Rabbimiz kan içmenin haramiyetinden bahsediyor. Rabbimiz sarhoş edici özelliği olan içkilerin tüketilmesinin haramiyetinden bahsediyor. Rabbimiz ribanın insanın insanı sömürmesi olduğu için haramiyetinden bahsediyor ve yasak, yasaklıyor. Bunlar nedir? Allah'ın mümin için gönderdiği şifa ayetleridir. Yani mümin bu ayetleri okus, okusa değil, bu ayetlerin getirdiği yasaklara uyarsa şifa bulur, sağlıklı olur.